Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim bir tane komşum oturuyor. Yani ben de onunla beraber gezmeye gideceğim. Şu uykum kaçtı arkadaşlar. Dur şunu arayayım. Alo. Arkadaşım ne yapıyorsun?
Alo arkadaşım merhaba.
Ne yapıyorsun?
Evimi düzenlemeye çalışıyorum arkadaşım. Yeni eve geçtim de.
Aa, neredesin?
Evimdeyim arkadaşım.
Hmm. Nerede? Ben çok yoruldum. Çok sıkıldım da evimde. Dedim. Senle beraber uykum da kastım. Sen de beraber gece sısara çıkma konseyi yapalım mı? Sısara çıkma gezmesi.
Arkadaşım gel, ızgara yapıyorum ben. Yemek yiyelim gel.
İlk önce yemek yiyelim, ondan sonra da mı çıkarım diyorsun?
Hı hı. Hem benim evimi gezmiş olursun. Evimi görürsün.
Tamam. Dur. Arkadaşım. on dakikaya falan çıkmış olurum. Dokuz. Hadi bay bay, öptüm seni.
Görüşürüz, öptüm.
Görüşürüz. Hı? Şöyle gideyim. Ayarda komşumun evi burası. İşte arayıp da etmedim.
Hı hı, misafirim geldi. Geliyorum.
Hadi arkadaşım. Aa, merhaba. Dur kapıları kapatayım.
Merhaba arkadaşım, hoş geldin.
Tamam. <gasps> Yine evin burası mı?
Evet arkadaşım, evim burası nasıl?
Sen mi kapatayım ben mi?
Gel, nereye gidiyorsun? Hı.
Kapat. Hadi. Evini gösterir misin benim için?
Tabii arkadaşım gel. Burası benim mutfağım arkadaşım.
O, bayıldım.
Burada yemekler yapıyorum. Burada yemek masam var. Bunlarda yemek yiyoruz.
Bayıldım.
Burası benim verandam.
Veranda.
Aynı zamanda bahçe.
Aa, bayıldım.
Hı hı.
Şuraya bir havuz olsaydı mük olurdu.
Sen gelmeden ızgarayı yaktım. Hı hı. Sen gelmeden ızgarayı yaktım arkadaşım.
Dur arkadaşım, yavaş birazcık.
Burası tuvaletim.
Tamam. Hadi arkadaşım.
Burası da giyinme ve çamaşır odam.
Wow.
Hı hı.
Çok güzel.
Geliyor musun?
Geliyorum.
Dur. Arkadaşım çok iyi sandım. Hı? Ay.
Burası
<laughs> Niye kapatıyorsun yüzümü arkadaşım?
arkadaşım ben açtım sen kapattın. Burası benim yatak odam.
Wow.
Burada da bak banyom var. Jacuzzi'm var.
Bakayım. Kız bakayım.
Bak kız.
Oha. Çok bayı bayıldım, bittim.
Gel.
Ya! Yüzümü niye kapatıyorsun arkadaşım?
<laughs> Pardon arkadaşım, özür dilerim.
Aa, bayıldım.
Burası da misafir odası.
Aa, bir şey diyeceğim kız.
Ne diyeceksin kız?
Bir şey diyeceğim. Wow. Benim evimde bu kadar yer yok kız. Dur. Ay.
Gel.
Hı?
Burası da çocuk odası.
Çocuk odası. Bayıldım. Allah Allah. Bittim. Aa, yüzüme kapattın. Arkadaşım niye yüzüme kapatıyorsun?
Hadi gel mangalı yapalım, gel etlerimizi yiyelim.
Tamam. Arkadaşım bir şey diyeceğim.
Buyur arkadaşım.
Neden? Ben çok sıkıştım. Aşağıda tuvalet var mı?
Var arkadaşım, gel burada. Burayı kullanabilirsin.
Tamam. Bak sakın girme vallahi osurur. <laughs>
Girmeyeceğim arkadaşım.
Tuvaletimi yapıyorum. Hı?
Ay sesi buradan duydum arkadaşım.
Hı? Yaptım. Elimi yıkayayım. Yoksa yoksa pislikler olur elimde. Şimdi bakalım. Hı. Ya minnok. Niye kapıyı öyle yapıyorsun? Geldim arkadaşım. Bir şey mi? Ah.
İstediğini alıp yiyebilirsin arkadaşım.
Bir tanesini ben aldım.
Ye arkadaşım, afiyet olsun.
Ay arkadaşım bayılırım bir de. Hı. Ay en sevdiğim.
Afiyet olsun arkadaşım.
Hı. Eline sağlık. <laughs> Arkadaşım ne oluyor?
Afiyet olsun.
Bismillah.
Hı? Böyle. Apur gibi yedim arkadaşım. Ay arkadaşım. Kopacak. Dur ben de zıplayacağım.
Evet zıplayalım burada, zıplamak çok eğlenceli.
Ay arkadaşım gel.
Nereye gidelim?
Nereye? Şimdi dışarı çıkacaktık annem. Gel arkadaşım.
Hadi çıkalım arkadaşım.
Bisikletlerimizi alalım dışarıdan. Hadi arkadaşım. Kaç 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 kaç.
Bir saniye arkadaşım, ben evimi kilitlemem lazım.
Tamam. Şuradan ben bisiklet alayım evimden. Koşa koşa gidip geliyorum hemen.
Hı, perdeleri de kapattım. Neredesin arkadaşım?
Dur. Kardeşim, kardeşim dedi. Em, bisikleti alacağım. Dur. Hemen. Tamam aldım. Dur. Arkadaşım. Heh. Sen takılı kaldım orada. Açamadım. Hadi arkadaşım gel. Ama arkadaşım aynı şeyi alalım. Arkadaşım benimkinin aynısını alır mısın?
Arkadaşım. Ben bunu çok seviyordum ama.
Arkadaşım lütfen.
Tamam.
Hadi bin atla. Geliyorsun değil mi arkadaşım?
Geliyorum arkadaşım, hemen arkandayım. Şu hayvanı da her yere taşıma, şu hayvanı gönder gitsin ya.
<laughs> Hı? Koşalım. Şöyle.
Ezeceğim şimdi hayvanı.
Hı? Arkadaşım biraz daha hızlı. Ayak, ayaklarımızı da alıştıralım. İnsan, insan. Oha arkadaşım. Sen buraları bilmezsin.
Hızlan dedim arkadaşım. Hızlan dedim, hızlandım.
Hadi bakalım. Gel. Benim benim peşime gel. Hı?
Peşinden geliyorum arkadaşım.
Tamam. Çok güzel gidiyoruz. Hı? Şimdi şuradan şöyle döneceğiz. Denizin, denizin önünden kıvrılacağız. Arkadaşım. Aslında işte onun altından da geçilebilir ama o da istediğimiz şeyler, istediğimiz yere gidiyoruz şu an. Yani şöyle yine de ben konuma bir bakayım.
Hmm.
Yolları bileceğim bile yani.
Aa, uçak geliyor arkadaşım.
Hı?
Uçak iniyor.
<laughs> Evet. Çok güzel değil mi?
Evet arkadaşım çok güzel.
Ay. Tamam. Arkadaşım sen buraları bilmiyorsun.
Evet bilmiyorum arkadaşım ben.
Hı. Ben konuma bakıyorum. Merak etme. Yanlış yere götürmüyorum seni.
Deniz kenarında az oturalım mı arkadaşım?
Evet. Sana bu manzarayı da göstermezsem olmazdı gerçekten. Onun için ben de işte böyle yaptım. Hı. Tamam. Çok güzel. Gidiyoruz. Ama e, onda ama yani biraz daha ıslanacağız. Oluyor mu arkadaşım? Islan. Birazcık. Hı.
Hızlandır arkadaşım, hemen arkandayım. Merak etme sen.
O benim arkamda. Hadi arkadaşım. Bir şey diyeceğim. Nedim? Anne bir kere ben şeye gitmiştim hastaneye.
Hı hı.
Yine gittim. Dedikler ki siz raporunuzu almışsınız. Kusura bakmayın.
Hmm.
Ama yani o değil mi? Ama başka birisi sizin hesabınızı almış. Onun için biz bunu kabul edemiyoruz.
Hmm.
Yani demiş de, dediler.
Eyvah ya.
Ondan sonra da e, dediler ki kartımızın e, şeyine katılamıyorsunuz dedim.
Evet.
Katıldı. Hiçbir şey olmadı. Diyeceğim bir şey yok. Yani arkadaşım. Konuza konuza geliyoruz ya, daha hızlı böyle oluyor. Ondan sonra da bir daha gittim. Hiçbir şey olmadı. Siz beni gezin dolandırıyorsunuz.
Hmm.
Polis arıyorum bakın. Yine doğru şeyi söylemezseniz sizi buradan kovduruyorum. Gel arkadaşım. Bu, burada ondan sonra da ocakları anlatayım. Gel. Bur burada kendi tatlını kendin yapıyorsun. Hı. Şuradan ilk önce hamurunu yapıyorsun. Ee, ben yuvarlak istedim. Tamam. Ben yuvarlak yaptım. Ondan sonra da şuraya geleyim. Ee, ne yapacaktım? Gel arkadaşım.
Oh, dur. Gel. Fırına koyuyoruz. Ben kendim yine fırına koydum. Hı. Tamam. Tamam. Benim kendimin yine aldım. Hı. Neyse. Arkadaşım. Dur. Arkadaşım. Neredesin?
Buradayım arkadaşım, bir yere gitmedim.
Üstünü niye değiştirdin?
Ben yok üstümü değiştirmedim. Buradan şey giymiştim. İptal ettim şimdi. Soyundum bak.
Arkadaşım.
Aşçı kıyafeti giymiştim.
Niye değiştirdin? Gitsek işten Sime. Sime gidiyorduk.
Hmm.
Hadi gel. Gidelim.
Buradaki yiyecekler de güzelmiş arkadaşım.
Yok. Yok. İstersen al da. Gel. Ben sana seni başka bir yere götüreceğim.
Arkadaşım bu video bu kadar olsun. Daha sonraki videolarda gidelim yeni yerlere, olur mu?
Tamam. Gelsene kız. Gel kız.
Tamam mı arkadaşım?
Tamam arkadaşım. Kız gelsene.
Hadi o zaman.
Ama sana kucak atacağım.
Hadi.
Dur. Dur. Gelsin mi? Kucağıma et gelmeyi kabul et. Hadi.
Tamam arkadaşım. Bu videoyu burada kapatalım.
Tamam. Abone olmayı, like atmayı ve zilini basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşımın kafasında zıplamalar.
Görüşürüz.